Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Süper Lig'de Konyaspor ile Antalyaspor karşı karşıya geliyor. 35 puanla 8. sırada yer alan Konyaspor son 4 maçında da kaybetmedi. İç sahada kazanıp üst sıralara yaklaşmak isteyen Yeşil Beyazlılar iç sahadaki son maçında Galatasaray'ı yenerek rakibinin uzun süreli galibiyet serisini sonlandırmıştı. Antalyaspor ise 28 puanla 13. sırada yer almakta. Son maçında Adana Demirspor'a 2-0 kaybeden Antalyaspor'un bu karşılaşmada da işi zor gibi. MS 1 1.76 20-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.